Merhaba arkadaşlar. Kazanım kavrama testi 25 üçgenlerde temel kavramlar. 9. sınıf matematik. MEB'in kazanım soruları. Şimdi bunları birlikte çözelim. Birinci sorudan başlayalım. Şekilde AOB noktaları doğrusal diyor. Bazı açıları vermiş. Burada eşit açıları göstermiş. EOD açısı kaç derecedir diyor. Yani şuradaki açıyı soruyor bize. Şu açıyı soruyor. EOD açısı. Şimdi bir açı daha vermiş bize. KOD 100 demiş. KOD yani şuraya şöyle 100 derece demiş. Şuraya EOC'de 110. EOC nerede? Şurada. Şuradan şuraya kadar da 110 derece demiş. Şimdi şöyle yapalım. Buraya ben mesela A dersem, şuraya A dersem, şuraya B diyeyim, buraya B diyeyim. Bunlar eşitmiş değil mi? Şimdi şu 110'u şöyle göstersem daha iyi olur. KOD yani KOD 110 ise şu bana sorduğu 100 ise şu bana sorduğu açı 100 eksi A olur. Çünkü tamamı 100'müş. EOC'de yani şurası EOC. Bu açıda 110 dereceymiş. O halde burada ne var dikkat ederseniz bir 100 eksi A var, bir de artı B var. Burası 110 dereceymiş değil mi? Onu karşıya sallarsam B eksi A ne olur? 10 derece olur. B eksi A 10 derece olur. Bunu da bulduk. Şimdi bunların hepsini toplayalım. 180 derece olması gerekiyor. Bakınız burada 1A, 2A var. Burada 1A'yı çıkarttım. 1A kaldı. 2 tane de B var. Yani A artı 2 tane B artı 100 eşittir 180 olur. Buradan da A artı 2 tane B eşittir 80 olur. Şu iki tane eşitlikten yola çıkarak A'yı ve B'yi bulabiliriz. Bunları yazalım şurada. A artı 2B'nin 80 olduğunu bulduk. Bir de B eksi A'yı da 10 bulduk. Bunları taraf tarafa toplarsak A'lar birbirini götürür. 3 tane B eşittir 90. B eşittir 30 olur. B 30 ise A da 20 olur. Şöyle 20 yazalım. O zaman 20 burası, 20 burası, 30 burası. Zaten şurası da ne oldu? 80 çıktı direkt. Evet. 100 eksi 20'den 80 çıktı. Hemen gelelim diğer soruya. Şimdi AB CD'ye paralelmiş. AB ve CD birbirine paralel. Tamam. Şimdi şurada Z harfinden dolayı şurası 40 derece ise o halde şurası da 40 derece olur. Şöyle 40 şuraya sığmadı. 40 derece yazayım. Bir de AF DG'ye paralel. Yani aşağıdaki AF yukarıdaki DG'ye paralel. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurası 40 derece. Bakınız. Şuradaki dış açı 70 derece olduğuna göre şuraya ne kalır? 30 derece kalır. Şöyle 30 derece. O halde şurası komple 140 derece olur değil mi? Komple 140 derece olur. Şuraya da 40 derece kalır paralellikten dolayı 180 olması lazım. Şimdi başka ne vermiş bize? 110 vermiş, 70 vermiş. DAF'yi soruyor.
A, F. Zaten orayı 40 bulduk. Daha sormadan bulmuşuz. Geçelim 3. soruya. Bir üçgenin iç açılarının ölçüleri 3, 5 ve 7 sayıları ile orantılıdır diyor. Yani işte 3K, 5K, 7K diyelim biz bunlara. Buna göre bu üçgenin en büyük dış açısı ölçüsü kaç derecedir diyor. En büyük dış açısının ölçüsü. Şimdi şöyle bir üçgen çizecek olursak. Şimdi şöyle bir dış açı çizelim. En büyük dış açısı demek en küçük iç açıyı bulduğumuz zaman 180'den çıkartacağız değil mi? En küçük iç açıyı bulursak. Şimdi arkadaşlar bu en küçük iç açı tabii 3K kenarına bakan açı olacak. Şöyle bir ABC üçgeni yaparsam benim en küçük açım şurası olsun. 3K'ya bakacak. Diyelim ki şurası 5K olsun. Burası da 7K olsun. O zaman açılar da 3, 5, 7 ile orantılı olmak zorunda. Çünkü kenara bakıyorlar. 3, 5, 7'yi toplarsam 15K yapar değil mi? 15K. 15K'ya 180 dersem K buradan ne olur? 180 bölü 15 olur. Her tarafı bana tabii 3K'ya bakan açı lazım. Bunu bir de 3 ile çarpacağım o halde. Değil mi? 3K lazım bana. Şurası 5 olur. 180'i ne yapacağız? 5'e böleceğiz değil mi? 180'i 5'e böleceğiz. O da ne yapar? 36 yapar. Şimdi burası 36 derece olduğuna göre o zaman 180'den de 36'yı çıkartırsam eğer 4, burada kaldı 7. 7'den 3 çıkar 4. 144 derece şeklinde şurayı bulabiliriz. Hemen dördüncü soruya bakalım. Şöyle açalım dördüncü soruyu. Şimdi burada bazı şeyler vermiş. Neyse BAD, BAD ve EAC orayı vermiş. Eşitlik yani şu ikisini vermiş. Bir de şu ikisi de açıortay. Bunları birbirine bu şekilde göstermiş. Bazı açıları vermiş. İşte 95 ve 115 gibi. ABC'yi soruyor. ABC yani şuradaki açıyı benden istiyor. Hemen şimdi şöyle yapalım. Şuraya A, A, buraya da B, B dersem bakın dikkat ederseniz bir tane A ile şu iki tane B'nin toplamı 115 olur. Bir iç, iki iç açı, bir dış açıdan. Yani şurada ne yapmış olurum? A artı 2B eşittir 115 oldu. Peki bir de şöyle yapalım. Şu AEC üçgenine bakın. AEC üçgeninde şöyle başka bir renk alayım. AEC üçgeninde yine bir şuradaki iç açı, şuradaki iç açı, şuradaki dış açıyı versin. Yani bir tane B ile iki tane A'nın da toplamı ne olacak? 95 derece olacak değil mi? Bunları taraf tarafa toplarsam eğer 3 tane A artı 3 tane B, yani 3 parantezinde A artı B olur. Bu da 115 ile 95'i toplarsak 5'i ekleyelim 120, 120 90 daha 210 yapar. Yani kısacası A artı B eşittir 70 yapar. Şimdi A artı B 70 bulduğumuza göre demek ki 2A, şöyle başka bir renk alalım. 2A artı 2B de 140 yapar. O zaman 180'den 140'ı çıkarırsam şuraya da 40 derece kalmış olur.
Evet, geçelim diğer soruya. Şimdi başka bir renk, yine sarı rengimize dönelim. Şekildeki ABC bir eşkenar üçgenmiş. Tamam. X vermiş. X artı 40 vermiş. CAD'yi soruyor bizden. CAD yani şuradaki açıyı soruyor. Şurayı soruyor bana. Şimdi bu bir eşkenar üçgense kenarları 60 derece olması gerekiyor. Yani şuraya 60 diyelim. O zaman şuradaki açıya da 60 eksi x diyeceğim, değil mi? Şuradaki açı da şöyle 60 derece. Şimdi ne yapacağım? İki tane iç açının toplamı bir tane dış açının eşit. Yani iç açılardan bir tanesi 60 eksi x, diğeri de 60. Bunların toplamı ne olacak? X artı 40 olacak. Yani 120 eksi x eşittir x artı 40. Buradan da 40'ı bu tarafa atalım. X'i de bu tarafa sallayalım. 120'den 40'ı çıkartalım. 80 eşittir 2x. X eşittir 40 olur. Benden ne istiyordu? Şuradaki açıyı istiyordu. X 40 ise buraya da o zaman 20 derece kalır. Çünkü 60 eksi x'ti. Evet. CAD. CAD açısı. Yanlış mı şıklar var? Çünkü çok büyük açılar var burada. CAD zaten CDA pardon. CDA yani şurayı istiyormuş arkadaşlar. Pardon, şurayı istiyormuş benden. X'i ne bulmuştuk? 40 bulmuştuk. O zaman şurası 80 olduğuna göre buraya da 100 kalır. Tamam. Evet. Düzgünce yaptık şimdi. Şekildeki ABC üçgeninde işte bazı şeyleri vermiş yine. ACD. ACD işte burada zaten açıortayları vermiş. D, C, B'ye eşit. Tamam. Bir de BD, BE'ye eşitmiş. Evet. BD yani şu BD BE'ye eşitmiş. Tamam. Şimdi hemen şöyle yapalım. Buraya A diyelim. Buraya A diyelim. Şimdi şuralara da şöyle burası X olsun. Şurası da X olsun. İkizkenar üçgenden dolayı. Bunları vermiş olalım. Başka bir şey vermiş mi? Vermemiş. FBC'yi soruyor bizden. FBC yani şuradaki açıyı soruyor. Evet. Buradaki açıyı soruyor. Hemen şimdi işlemlerimizi yapalım. Şimdi ne yapabiliriz burada? Bakın dikkat ederseniz şuradaki A ile 40'ın toplamı zaten şuradaki X yapıyor, değil mi? Yani X eşittir A artı 40 yapıyor. Bunu hemen söyleyebiliriz. X eşittir A artı 40. Bir de şimdi bu benim bulmak istediğim yere de mesela diyelim ki Y desek. Burada dikkat ederseniz Y ile A'nın toplamı da X yapıyor. Yani Y ile A'nın toplamı X yapıyor. X de zaten A artı 40'tı, değil mi? X de zaten A artı 40'tı. O halde burada A'ları sadeleştirecek olursam Y eşittir 40 olur. Zaten benden de Y'yi istiyordu. 40 oldu.
Hemen şöyle 7. soruya geçelim. Şimdi ne vermiş bize? DB eşittir AC demiş. DB eşittir AC demiş. Şu iki kenar birbirine eşit. Şimdi geometride böyle birbiriyle alakasız iki yerde eşitlik varsa benim bunları ne yapmam lazım? Birleştirmem lazım bir şekilde. Bir tane de şurada bir şey vermiş. Burada da BH eşittir HC. BH eşittir HC demiş. Böyle bir şey görür görmez arkadaşlar aslında şöyle bir şey çizsek iyi olur. Şöyle bir şey çizelim. Şimdi neden çizdiğimizi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi DBC üçgenine bakın. DH dik inmiş hem de kenar ortay. O zaman açı ortay olur. Yani DB ile DC de birbirine eşit. O zaman ADC üçgeninde ikizkenar oldu, değil mi? ADC üçgeninde ikizkenar oldu. Şimdi bize şu açıyı ACB'yi 60 vermişti. BDH'yi soruyor. BDH. BDH yani şuradaki açıyı istiyor benden. Değil mi? Şimdi bunu bulmaya çalışalım. Burası da buralarda açı ortay olacak. Mesela ben şu açıya diyelim ki A dersem şurası açı ortay o da olacak. Burası da A olur. Burası da A olur. Daha sonra şöyle bir şey yapalım. Şuraya da B diyecek olursam şurası da B olacak. Değil mi? Burası da B olacak. Çünkü ikizkenar üçgen var orada. Şimdi şurası komple 60'tı. Şöyle şurası komple 60'tı. Burada şimdi neler yapabiliriz düşünelim. Şimdi bir kere A ile şuraya şöyle yapsam, buraya 90 eksi A desem. Çünkü şu D, H, C üçgeninde A açısıyla şuradaki açının toplamı şuradan 90 olması lazım. 90 eksi A. O zaman şuraya ne kalacak? Şuraya. Buraya da 60 eksi 90 eksi A kalacak değil mi? Yani 60 eksi 90 artı A olur. Bu da A eksi 30 olur değil mi? Şimdi burada şöyle bir şey yapalım. A, D, C üçgeninin iç açılarını toplayalım. İki tane B var değil mi? İki tane B var artı bir de A eksi 30 var. Buranın 180 olduğunu söylüyor bize üçgen olduğu için. 2B artı A'nın da bu durumda 210 olduğunu söyleyebiliriz. Bir de dikkat ederseniz şurada 2A artı B de 180'miş. Yani 2A artı B de 180'miş. O halde ben bunları taraf tarafa toplayacaksam 3 parantezinde yine A artı B olur değil mi burası? Evet. Şimdi burası da 390 mı olur? 180, 210 ile 180'i toplarsam 390 olur. Yani A artı B'yi 130 bulmuş olduk. Şimdi bizden ne istiyordu? Bizden sadece A'yı istiyordu değil mi? Bizden A'yı mı istiyordu? B, D, H. B, D, H. Evet, sadece A'yı istiyordu. Şimdi A artı B'yi 130 bulduk. A artı B 130 bulduk. Yani evet. Şuradaki şimdi çok karıştı burası. Burayı biraz temizleyeceğim ben. Şöyle silgimizi seçebilirsek. Şöyle silgi, şurayı biraz temizleyeceğim ben. A artı B'yi 130 bulmuştuk. Şuraları silelim. Biraz uzun çıkıyor tabii soru.
Şimdi şuradan çekmiştik çizgimizi. Evet, şuraya A demiştik. Buraya da A demiştik. Buraya da B demiştik. A artı B'yi 130 bulmuştuk. Değil mi? A artı B'yi 130 bulmuştuk. Şimdi başka neler yapabiliriz? Evet. Bakıyoruz soruya. Başka şurası, yani şurasının 130. Aa, şurası zaten 130 ise zaten cevap çıkmış. Yeni gördük. Şurası 130 ise buraya da ne kalır? 50 kalır. Evet, bu şekilde yaptık. Soruları daha önce çözmediğim için arkadaşlar böyle doğaçlama açıp çözüyorum. Bazen göremeyebiliriz. Normal. Önceden çözmedim hiçbirisini. Şekildeki ABC üçgeninde BD DA'ya eşit. BD DA'ya eşit. Şurada bir ikizkenar üçgen oldu o zaman. Bir de AE eşitmiş EC. AE eşitmiş EC. Burada da bir ikizkenar üçgen çıktı. Şimdi 50'yi vermiş. CAB'yi soruyor bizden. CAB yani şu buradaki bütün açıyı soruyor. Şurayı komple soruyor. Şimdi şöyle yapacağım. Buraya A dersem şurası da A olur ikizkenarlıktan. Buraya B dersem şurası da B olur. Benden aslında istediği 50 artı A artı B açısı değil mi? Ben bunu bulmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şurası artı burası artı burası 180 derece. Burada ne var? Şimdi şu yukarıda 50 artı AB var. 50 artı A artı B var. Bir de aşağıda da bir tane daha A artı B var. Burası 180 dereceymiş. Yani şuralar iki parantezinde A artı B olur. Bu 50'yi de karşıya salladığımız zaman 130 olur. Yani A artı B'nin 65 olduğunu söyleyebiliriz. A artı B 65 ise zaten benden 50 artı 65'i yani 115'i istiyor demektir. Geçiyorum 9. soruya. Şekildeki ABC üçgeninde BCD eşitlerine ise doğru salmış. Şimdi ACB açısı ACB açısı yani 60 derecelik açı DAE'nin iki katıymış. DAE yani şurası 30 dereceymiş. Onu söylüyor bize. Bir de ne vermiş? ABC. ABC 50'ymiş. O da ECA'nın ECA'nın EAC'nin pardon EAC'nin iki katıymış. O zaman şurası da 25 yani, değil mi? Bunu söylüyor. Burası da 25. Buna göre ABCD üçgeninin kenar uzunlukları için aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Şimdi bakalım ABC üçgeni için. Şimdi 60, 50. Şimdi şurası 50, şurası 60. O zaman A açısı komple 70 olur. Değil mi? 70 olur. Şimdi şurada zaten elimizde ne var? Şurası komple 55. O zaman şuraya da 15 derece kalır. Değil mi? 70 olması için 15 derece kalır. Yani şuradaki açıya 15 derece kalır. Peki bu durumda Bu durumda ne olmuş oluyor? Dikkat ederseniz kenarları böyle tek tek göstermiş. Yani burada hangi üçgen için? ADE üçgeni için. Şu ADE üçgeni için. Şimdi şöyle yapalım. Şurası 60, burası 50, 15, 50 olduğuna göre burasının 65 olması gerekiyor. Çünkü iki iç açı bir dış açı. Yine aynı şekilde burası 25, burası da 60 olduğuna göre şuranın da 85 olması lazım. O halde burası da zaten 30 dereceydi. Demek ki en büyük kenar bu olacak. Yani AD büyüktür. Sonra 65'in baktığı yer yani AE, o da büyüktür. 30'un baktığı yer yani DE şeklinde olacak. Bu da hangi şıkta var? Bakıyorum AD, AE, AD, AE herhalde şu A şık. Peki hemen şimdi 10. soruya geçelim. Şimdi AB'yi 3x artı 1 vermiş, AC'yi x vermiş, BC'yi 7 vermiş. Buna göre ABC üçgeninin çevresinin uzunluğunu alabileceği en büyük tam sayı değer nedir diyor. Şimdi burada arkadaşlar iki kenarın toplamı diğer kenarın işte toplamı, farkı vesaire bir şöyle mesela gösterecek olursak diyelim ki şimdi buradaki 7 şu 3x artı 1 ile x'in toplamından küçük, farkından büyük olması lazım değil mi? Bu bir kural. Yani bu 7 3x artı 1 ile x'in toplamı yani 4x artı 1'den küçük olması lazım. Bunların farkları da ne? 2x artı 1, 2x artı 1'den de büyük olması lazım. Değil mi 7'nin? Burada mesela <clears throat> x'e ne verebiliriz? Çünkü tam sayı değer almasını istiyoruz. Şimdi x'e 1 versem zaten x'e 1 versem şurası 5 olur. Olmaz. X'e 2 verirsem eğer şurası ne olur? 8, 9 olur değil mi? X'e 2 verirsem. Burada x'e 2 verirsem ne olur? 4, 5 olur. Tam buna uygun oluyor. X'e 2 verelim mesela. X'e 2 verdiğimiz zaman o zaman 6, şurası 7 oluyor. Burası da 2 olmuş oluyor. Evet. Çevresinin uzunluğunun en büyük tam sayı değeri 7, 14, 16 olmuş oluyor. Bu biraz küçük mü oldu? Başka bir sayı versek mesela 3 verelim bir de x'e. X'e 3 verirsem eğer burası ne olur? 12, 13 olur değil mi? Şurası 13 olur. X'e 3 verirsem 6, 7 olur. Olmuyor. Değil mi? 7, 7'den küçük olmuyor. Demek ki o zaman 16'lık değer olacak cevap. Evet. Şimdi şöyle devam edelim. Şekildeki ABC ve CDE üçgenler içinde CD 9'muş. Yani şuradan şuraya kadar 9'muş. Tamam mı? Peki bir de ED'yi vermiş 8. Yani şurası 8'miş. Bir de AB'yi 5 vermiş. Şurayı da 4 vermiş. Buna göre ACE, ACE yani şuradaki üçgende diyor ki üçgenin çevresinin alabileceği en büyük tam sayı değer. Şimdi burada şöyle yapacağız. Burası 5, burası 4. Bunların toplamı ne? 9. O zaman Bu AC'nin 9'dan küçük olması lazım değil mi? 9'dan küçük olması lazım. Şimdi en büyük tam sayı değer diyor. 9'dan küçük olması lazım. Yani şu x diyelim mesela şuraya. Bu x'in ne olması lazım? 9'dan küçük olması lazım. Peki şimdi hemen 8 vermeyeceğim. Beklesin. Çünkü belki 8,5 olur. Diğeri de buçuklu bir sayı olup çevreyi yine tam sayı yapabilirim. Yine aynı şekilde şurası 8, burası da 9. Bunların toplamı 17 oldu. Şuradaki y de o zaman ne olacak? Y de 17'den küçük olacak değil mi? 17'den küçük olacak. Şimdi o halde burada ACE üçgenini alabileceği tam sayı değerlerde şöyle yapacağız. Şimdi ben şöyle bir şey yapsam. Mesela diyelim ki bu x'i 9'muş gibi y'yi de 17'ymiş gibi düşünsem. Şurası 9, burası da 10, burası da 17. Toplam 26 olur. Ama bunların toplamı 26 olmayacak. 26 olmayacağına göre ben bu AE'yi o zaman 25 verebilirim. Değil mi? AE'ye 25 verebilirim bu durumda. Daha sonra bunların toplamlarına da zaten 26 demiştim. Diğeri de 25'ti. O halde ne bulurum? 51 bulurum. Aşağıdaki uzunluklardan hangisi bir üçgenin kenar uzunlukları olamaz diyor. Şimdi burada tek tek denememiz lazım. Mesela A şıkkından başlayayım. Şimdi 2'ye bakıyorum. Şimdi bu ikisinin toplamından küçük değil mi? Farklarından da büyük, doğru. 3'e bakıyorum. Bu ikisinin toplamından küçük, farklarından büyük. Evet, 4'e bakıyorum. Bu ikisinin toplamından küçük, farkları 5, 5'ten de küçük olmaz. Böyle bir üçgen olmaz. Yani 9 ile 4'ün farkından diğer kenarın büyük olması lazım. C şıkkı olmuyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler diliyorum.